Yaşlı çapkın adam genç kadınla kuyumcuya girer. Pırlanta bakacağız der. Kuyumcu 4000 dolarlık pırlantayı gösterir, yaşlı adam beğenmez. Lütfen buradaki en değerli pırlantanızı gösterin der. Kuyumcu kasadan bir yüzük çıkartır uzatır. Bu en değerli yüzüğüm, 120 bin dolar der. Sevgilisi yüzüğe bayılır. Yaşlı adam çek defterini çıkarır ve 120 bin dolar yazar ve izah eder. Bugün cumartesi bankaların kapalı olduğunu biliyorum. Çeki size bırakıyorum. Pazartesi bankama telefon edin, çekin karşılığını aldıktan sonra çekin üzerinde yazılı olan telefonumdan beni arayın. Biz de gelip yüzüğü alırız. Pazartesi sabahı kuyumcu yaşlı adamı arar. Siz benimle alay mı ediyorsunuz? Hesabınızda hiç para yokmuş. Yaşlı adam sen yüzüğü dükkanında sakla, çeki de yırtabilirsin. Sayende şahane bir hafta sonu geçirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.